Merhabalar, bu videomuzda taco tariflerinde kullanabileceğiniz çok güzel bir baharat karışımıyla sizlerleyim. İlk olarak malzemelerimizle başlayalım. Birinci malzememiz ve ana malzememiz acı biber tozu. İkinci malzememiz ise tatlı biber tozu. Bunu biraz daha çok renklendirmek için kullanacağız. Üçüncü malzememiz kimyon. Dördüncü malzememiz soğan tozu. Beşinci malzememiz sarımsak tozu ve son malzeme olarak da e, kekik kullanacağız. Malzemelerden de anlaşılacağı üzere bu karışımımız biraz acı olacak. O yüzden sizin pek acıyla aranız yoksa acı biberin miktarını bir birazcık azaltabilirsiniz. İsterseniz tarifimize başlayalım. İlk olarak acı biberimizi ekliyoruz. Daha sonra renklendirme amaçlı biraz daha tatlı kırmızı biber ekliyoruz. Soğan tozunu ekliyorum. Soğan tozu bulamazsanız eğer kurutulmuş soğan da kullanabilirsiniz. Daha sonra sarımsak tozunu ekliyorum. Daha sonra kimyonu ekliyoruz. Kimyon bazılarında ağzında hoş bir tat bırakmıyor. O yüzden siz kimyon oranını azaltabilirsiniz. Ben kimyonu sevdiğim için biraz daha çok koydum. En son olarak da kekiği ekliyorum. Tüm malzemeleri ekledikten sonra bunları birbirine homojen olacak şekilde iyice karıştırıyoruz. Sizler biraz daha tatlandırmak için karabiber ekleyebilirsiniz. Ama ben karabiberi daha sonradan takolarım ve genel olarak bütün yemeklerin üzerine değirmenden geçirmeyi seviyorum. O yüzden bu karışımın içine karabiberi eklemedim. Gördüğünüz gibi karışımımız homojen hale geldi. Bu haliyle altı ay boyunca buzdolabında saklayabilirsiniz. Ayrıyeten de isterseniz bu şekilde takoların üzerine hani baharatmış gibi dökebilirsiniz ya da üç yemek kaşığı baharata yarım su bardağı gibi ılık su ekliyorum. Bu şekilde bunu bir harç haline getirebilirsiniz. Bu harcı da takoların üzerinde kullanabilirsiniz. Evet, klasik olacak ama videomu beğendiyseniz beğenmeyi, arkadaşlarınızla paylaşmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu sayede daha farklı tariflerle, daha farklı soslarla ve daha farklı karışımlarla sizlerle olabilirim. Desteklerinizi bekliyorum.